Yani Kur'an'daki ifadelerin öyle aslında çok boyutlu bir yönü var. Siz orada bilimsel bir enteresan incelik yakalayabileceğiniz gibi oradaki ayeti okuduğunuzdan oradan ciddi bir ahlaki mesaj da çıkartıyorsunuz.
Ahlaki, evet.
Mesela evrenin sonuyla ilgili ben demin söyledim. Kur'an'da mesela onu evvelki programda da biraz işlemiştik. Aslında mesela orada da ben Ekrem Hocam'ın dediği gibi çok önemli bir unsur var.
Evet.
Bence orada da mesela şöyle bir ahlaki mesaj var. Yani bu evrenin sonuyla ilgili. Şimdi bilimsel olarak ortaya çıkması olağanüstü. Bak Kur'an'ın bir dediği, peygamberin döneminde bilinmeyen bir şey ortaya çıktı diyoruz ama oradaki mesela ahlaki mesajda da şuna benzer bir şey var. Birçok insan bu dünyada bırakacağı eserlerle adeta sonsuzlaşmaya çalışıyor.
Evet.
Mesela eski mesela hikayelere, mitolojilere gittiğimizde hatta bazı roman yazarların romanlarına baktığımızda onu görüyoruz.
Evet.
Yani bu dünyada eserler bırakarak, işte mimari binalar yaparak, işte sanat eserleri yaparak kendi ismini ölümsüzleştirmeye çalışıyor.
Gılgamış Destanı'ndaki temel şey.
Burada hiç olmazsa sonsuz bir eser bırakma veya çocuklar bırakarak geride.
Evet.
Kur'an'da onlara adeta öyle bir mesaj veriyor ki ya senin sonun gelecek. Bir yere tamam. Hani sen ama sen şu dünya falan bu evren işte yıldızlar var yani onların hepsinin de sonu gelecek.
Evet.
Yani senin o bel bağladığın bütün bu evrende sonu gelmeyecek bir şey yok. Allah dışında gerçek anlamda ezeli ebedi bir varlık yok. Geri kalan bütün varlık ancak ondan varlığını alarak onun izin verdiği kadar var olabilir. Sen öyle evrene mevrene burada eserin kalacağına da adeta güvenme. Bütün bu sistemin sonu gelecek. Sonra da Vakıa suresindeki gibi de diyor yani o son tarif edilirken o işte yükselticidir, alçaltıcıdır.
Evet.
Ha, orada gelince bu dünyada kimin yüksek olduğu, kimin alçak olduğu işte bu sürecin başlangıcında evrenin sonu ve sonraki o kıyamet sürecinde ortaya çıkacak. Yani yükseklik ve alçaklık bu dünyada senin kazandığın karizmaya, kaç çocuğun olduğuna, ne kadar sağlıklı olduğuna, ne kadar yakışıklı olduğuna, ne kadar havalı evin olduğuna bağlı değil. Senin yaptığın eylemlere bağlı ve bütün bu sistemin sonu gelince bu karşına çıkacak. Şimdi aslında bizim bilimsel söylediğimiz evrenin sonuyla ilgili tablonun, Ekrem Hocam'ın dediği gibi böyle müthiş bir ahlaki mesajı var.
Yani bir fani dünya kavramından büyük bir ahlaki sistem inşa edildi.
Ama Kur'an'ın, yani Kur'an çok yönlü.
Evet.
Niye? Çünkü Allah evrenin Allah'ı.
Evet.
Bilim dediğim şey zaten evreni anlama faaliyeti. O yüzden Allah evrenle ilgili bir şey söylediğinde orada da olağanüstülük var. Verdiği Kur'an'ın ahlaki ilkede de bir olağanüstülük var. Gerçek anlamda takip edilmeyi değer ahlaki ilke. Ve bunlar bir yerde bir bakıyorsunuz bir ayette, bir yerde ikisininle ilgili de bir şey çıkabiliyor. Birisinde birisi ön plana çıkıyor olabilir. Mesela çamurla ilgili şeyde de var. Nedir? Çamur dediğimiz şeyde işte vücudumuzdaki bütün elementler var. Yani azot alın, karbon alın, oksijen alın, potasyum alın, çinko alın, ne alırsanız alın vücudumuzda Çamurun içinde var. Ve çamurdaki bir özden insanın, o sülaleden, yani onun bir özünden belli miktarlarıyla belirlenmiş bir şeyinden insanın yaratıldığına da Kur'an dikkat çekiyor. Rastgele olmadığına da dikkat çekiyor. Aslında bu yaratılışın mesela bir ölçü olduğu, Allah'ın onu bir musavvir sıfatının, yani onu şekil veren sıfatının bir ölçüyle gerçekleştiğine de işaret eden bir ayet. Ha biz mesela bilimsel olarak da baktığımızda gerçekten işte toprağın içindeki elementler de rastgele karışımlarla değil. Çinko diyelim bilmem kaç gram. Kalsiyum işte ondan çok daha fazla. Ama o çinkodaki birkaç gram, ama o 1-2 gram eksik olsa müthiş bir hafıza kaybı, bitkinlik oluyor falan. Gerçekten orada bir sülaleden, özden yaratılma var. Veyahut da Kur'an'ın mesela sizin dediğiniz ayetlerin devamında mesela Kur'an anne rahmindeki yaratılışları sayıyor. İşte onları bir nutfe yaptık diyor. Mesela ondan bir erkek ve dişiyi nutfeden yarattığını söylüyor. Mesela atılan bir sudan. Şimdi buna baktığınız aslında yine mesela çok ince bir bilimsel şeyine vakıf olmayanlar için yine ince bir mesaj var. İnsanın başlangıcına bakıyorsunuz, çok küçük bir sperm, atılan bir su, çok basit bir şeye benziyor. Abi bakıyorsun birbirinden farklı cinsiyetler sonra ortaya çıkıyor. Yani Allah'ın sanatı ne kadar büyük. Allahu Ekber dedirtiyor insana. Ama mesela o ayete baksanız başka bir incelik de oluyor. Yani bu meniyle ayet mesela şeyde Necim suresi 45-46'da ilişki kuruyor. Ha bugünkü biyoloji de mesela bize gerçekten spermden gelen XY kromozomlarının cinsiyette belirleyici olduğunu söylüyor. XX gelirse dişi oluyor. XY gelirse erkekteki kromozom o erkek oluyor. Ama mesela o ayette ona işaret ederken böyle bir incelik var. Ve anne rahmindeki aşamalara yine Kur'an dikkat çekerken orada işte bir alak aşamasından bahsediliyor. Alak kelimesinin tam anlamına baksak asılıp tutulma demek. Gerçekten de anne rahmine biz yine biyolojik olarak baktığımızda ki bu yani mikro kameraların gelişmesiyle, belli gözlem cihazlarının gelişmesiyle oldu. Orada anne rahmini bir başlangıçta anne rahmine atıldığında bir asılıp tutulma aşaması yaşıyor. Ki alak kelimesinin anlamlarından bir tanesi sülük.
Mesela
Gerçekten bir sülük gibi oraya yapışması var.
yapışma, o tutunma. Ama bir de mesela
Onda da mesela bir şey diyeceğim de hocam onu lütfen. Demin Ekrem hocamın dediği gibi burada mesela bilimsel müthiş bir incelik var. Çünkü Kur'an onu aşamayı verince alakanın sonra et kemik giydirme aşamasını sonraya koyuyor, onu önceye koyuyor. Öbür aşamalara geçtiğinde amniyon kesesine geçiyor. Alak aşaması bitiyor. Onu yerleştirdiği yer de Kur'an'ın çok ince. Fakat mesela bu da tamam bilimsel bir şey işaret ediyor. Ama Ekrem hocamın dediği gibi onda da ahlaki bir şey var. Yani Kur'an bu aşamaları anlatırken bir yerde diyor ki ya sen kardeşim çok böyle hava atıyorsun. Güçlüyüm, kudretliyim. İşte ben kimseyi kale almam, yaratıcımı ya ben çok önemli adam havası yapıyorsun.
Ama ilken şu.
Ya senin başlangıcın bir sperm. Dişi erkek ondan çıktı. Anne rahmine bir sülük gibi orada böyle bir yapışma aşaması yaşadın. Orada sana et kemikler giydir. Ya sen bu kadar kendi kemiğini, kendini ne o aşamalarını geçirdin, ne bu etini kemiğini yaptın, ne anne rahmindeki aşamaları yaptın.
Bunu yapana minnetle içeriden yöneleceğine oturmuş bir de sanki çok önemli bir adammışsın gibi Allah'a kafa tutmaya çalışıyorsun. Nesin, kimsin?